Kurban vefasız dünyanın da viran köşküne, oturdum da baykuş kondu başıma oy. Hele baba divane gönlümü de kuru sedire, sedire, sedire. Yatırdım da baykuş kondu başıma ay. Başıma yar başıma oy oy. Hele baba gözyaşım aksın eğiliyor dere, derede benimle ağlar her kere oy oy. Baba ipin dört ucunu da zorla bir yere, bir yere, bir yere. Vah felek getirdim de baykuş kondu başıma ey. Başıma yar başıma ey. Hele ben de dertli Süleyman'ım sinemde yara. Göremezsin tabip istersen ara oy oy. Yaşayan ölüyüm de sırrım mezara, mezara, mezara. Vah felek götürdüm de baykuş kondu başıma ey. Başıma yar başıma ay.